Abi şunu biraz daha uzat, buradan çıkacağız diyor işte.
Miraç abi. Miraç abi. Yok gerek var mı bir tane bana?
Başlayalım şu.
Ah be oğlum, sabah dedim.
Biz siz içeridesiniz zannediyoruz.
Yok ya, biz balık almaya gittik.
Hadi gel. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Dur. Geleceğim. Kalbime de doğdu sabahleyin. Balığa gidiyorum.
Evet.
Dedim ya gitmeyelim. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Of.
Gerek yok, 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 yok. Yok yani gelin hazır bekleyin siz de ne olur bir şey olursa.
Baba, bu adam evi de
Uzarsa iş deriz yani. Şu an siz gelene kadar bir işi bitiririz.
İyi ki bunlar yok.
Hazır olun yeter, tamam.
Hay Allah'ım ya, bu nasıl iş ya?
Başka kimse, bir kişi mi var?
Bir kişi kardeşimin sabahleyin sobayı yakmadık. Ne yaptı bu adam ya?
Burada ya bırak.
Ha?
Geldi mi adam sağlam değil mi? Girişi var mı abi? He? Bunun girişi var mı? Var mı bunda bir şey?
Bunda bir şey yok ya.
Yok. Aha bu binada bir şey yok değil mi?
Ali! Ali ne diyelim, kontrol altında diyelim mi? Nasıl? Kontrol altında diyelim mi?
Aha.
En küçükler o zaten o. Diğer ötekiler nerede? Nereye aldılar?
O zaten şey rahatsız, şizofreni oturuyor. Yani sorun da oradan kaynaklanıyor. Siz gazeteci misiniz? Geçen bize de onları. <laughs> Böyle olmaz.
Yaparlar.
Bak, silah alabilir ona göre. Tüp var,
Allah'a da öyle diyor. Nasıl? Ya Resulallah. Ya İçerideydi.
Sen duyuyor muydun bağırıyordu?
Ben onu duyunca televizyondan indim aşağı. Dedim. Lan bak bir televizyon bir kafayı çıkardım baktım İbrahim.
Tamam, itfaiye var içeride.
Buradan gireceğiz ben. Arkasında sirayet falan mevzu var mı? Orman mı? Tamam, bitecek yani, sirayet edecek bir şey yok.
İşte bir anda kriz geldi ona. Zaten zaman zaman da geliyordu. Bir sefer de ben getirdim onu şeye, Bakırköy'e. Zaman zaman geliyordu. Şimdi gene bir kriz geldi ona. Başladı Allah mı Allah bir şeyler demeye. Evi yakacağım dedi. Yakıyor. Ben de orası 155'i aradım. Ondan sonra baktım evden dumanlar geliyor. 110'u aradım. Derken bu vaziyete geldik. Başka bir şey diyemem.
Direnmiş polislere de.
Ya o tabii o kriz anında biraz şey yaptı. Siz de gelmeyin, sizi de yakarım falan dedi ama yani tabii aklı değil. Sonra da ben sakinleştirdim. Ambulansa da getiren gene ben oldum. İyi bir çocuk, hoş çocukturlar. Baba da zaten zavallı bir insan. Abisi de zaten normal değil. O da biraz şey insan yani, zavallı. Bir şey diyemiyorum. Allah yardım etsin. Yapılacak bir şey.
Hadi beyler.